Ee, önce size bir kuru fasulyeli subye yahnisi yemeğini anlatmaya çalışacağım. Ee, önce e, küçük küçük doğranmış e, sırasıyla soğan, havuç, rezene kökü, e, kırmızı ve yeşil biber, e, zeytinyağının, az bir zeytinyağının içinde e, bir miktar öldürülür demeyelim, yaralanır. Sonra sübyeler ilave edilir. O da küçük parçalara ayrılmış sübyeler. O da biraz çevrilir. Burada çok öldürmemeye, çok yumuşatmamaya dikkat etmek lazım. Ee, en sonda haşlanmış fasulye eklenir. Daha sonra yeteri miktarda, e, eskiler miktarı kafi derler değil mi?
Evet,
Yani yanılmıyorsam. Evet. E, yeteri miktarda su konduktan sonra kapağı kapatılır, pişmeye bırakılır. Pişmeye yakın, çok az kala e, kapağı açılır. Üstüne e, çiğ zeytinyağı, e, bu e, Kaz Dağları'nın e, nefis ağaçlarından elde edilmiş hakiki sızma zeytinyağı gezdirilir ve demlenmeye bırakılır. Tabii e, üstüne şey yaparken biraz Arap saçıyla birlikte e, Arap saçı saçılarak e, servis edilir.